Gerçekten çok mutluyuz. Golün de 90. Dakikada gelmesi şampiyonluk alametleri derler böyle gollere. İnşallah bu ilk alamet olur. Gerçekten geçen hafta bir şanssızlık, talihsizlik ve Ankaragücü'nün de hakkını vermek gerekiyor. Bizi kendi sahalarında iyi, iyi oynayarak kazandılar. Biz de öne geçme fırsatları yakalamıştık ama mağlup olduk. Ama ben buradan bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu milli takım arasından, son milli takım arasından sonra ligin iyi futbol oynayan iyi takımlarına İstanbulspor deplasmanında karşılaştık ve 3-0 kazandık. Ardından iç sahada sizler daha iyi biliyorsunuz. Ben bu sene geldim. Yıllardır yenemediğimiz, gol dahi atamadığımız Ümraniyespor'la karşılaştık ve 1-0 kazandık. Ümraniye Spor maçından sonra Ankaragücü maçında şanssızlık, talihsizlik veya onlar bizden daha iyi oynadılar. Tebrik ederiz. Bir mağlubiyet yaşadık. Bugün de ligin bu sene flash takımlarından Karagümrük'e karşı 2-1'lik bir galibiyet aldık. Ve önümüzdeki hafta hepinizin, tüm camianın, tüm şehrin, herkesin beklediği bir derbi müsabakası. Sakaryaspor deplasmanına gideceğiz. Aslına bakarsanız rakiplerimiz kendi güçlerine göre daha zayıf rakiplerle oynarken biz direkt hep bu arada hep kafa takımlarla, ligin zirvesindeki takımlarla oynadık. Ona rağmen bence bu takımın, bu kadronun, teknik kadronun, oyuncu grubunun hakkının tam olarak yine teslim edilmediğini düşünüyorum. Şu anda ligin zirvesinde olan bir Kocaelispor var. Her oyuncudan katkı alan bir Kocaelispor var. Çok mutluyuz, huzurluyuz. Lütfen bu saydığım karşılaşmaları sizler de bir göz önüne getirdiğiniz zaman hak vereceksiniz ki ligin hedef takımlarının hepsiyle karşılaştık. Bir tane mağlubiyetimiz var. İnşallah önümüzdeki haftada Sakaryaspor'a karşı deplasmanda, derbide iyi futbol oynayarak kazanıp milli takım arasına gireceğiz. Marco bizim için çok önemli bir oyuncu, çok güçlü bir oyuncu. Ama bu bir futbol, bir takım oyunu. Burada herkes emek harcıyor. Hepimiz bir emek veriyoruz. Bugün ben atıyorum, yarın Ahmet atacak, Mehmet atacak, Marco atacak. Yani sadece bir oyuncu özelinde çok takılı kalmamız gerekiyor. Bu kişi yarın ben de olabilirim. Yani tek bir oyuncu üzerinde bu bir takım oyunu, tenis oynamıyoruz. O yüzden tek bir oyuncu özelinde değil. Şampiyonluk geldiği zaman bunu X, A, B, C yapmış olmayacak. Kocaelispor şampiyon olmuş olacak. Tabii ki başroller olacak, anahtar oyuncular olacak. Ama yani tek bir oyuncu üzerinde kalmamız gerektiğini düşünüyorum ama düşüncelerinize saygı duyuyorum.
Acho que temos de estar satisfeitos. Foi uma vitória importante depois de uma exibição fraca na semana passada. E penso que demos uma boa resposta. Fizemos uma primeira parte em que podíamos ter claramente, tivemos ali duas oportunidades claras de golo, podíamos ter ido a ganhar para o intervalo. Acho que o jogo só saiu um bocadinho do nosso controle depois do golo da equipa adversária. Até lá estávamos a controlar o jogo, estávamos a criar situações, estávamos a assumir o jogo. E penso que temos de estar satisfeitos pela exibição, mas acima de tudo pela vitória, que o mais importante de tudo é ganhar.
Tabii bugün kazandığımız için çok mutluyum. Aslında geçen hafta aldığımız mağlubiyetten sonra oradaki o zayıf görüntüye bir cevap vermemiz gerekiyordu ve onu <clears throat> Başarabildiğimizi düşünüyorum. Bugün aslında oyunun kontrolü çoğu zaman bizdeydi. Sadece gol yedikten sonra bir süre böyle bir kontrolü kaybediyormuş gibi olduk. Ama burada tabii ki bu ilerleyen dönemdeki rakiplerimize karşı kazandığımız için de gayet mutluyuz.
Sim, são mais 3 pontos que vamos tentar ganhar, como todos os jogos. Sabemos que para os adeptos é um jogo especial e temos essa motivação extra, mas no fundo são 3 pontos e vamos lutar para esses 3 pontos, vamos dar tudo para ganhar contra o Sakarya e é assim que vamos encarar o jogo, com muita ambição e com muita vontade de fazer os nossos adeptos felizes.
Aslında taraftarımız için ne kadar önemli bir maç olduğunu biliyoruz ve şehir için ne kadar önemli bir maç olduğunu biliyoruz ve tabii ki bundan dolayı ayrı bir motivasyonumuz da var bu maçla ilgili. Ama yine 3 puana ihtiyacımız olan bir maç ve bu orada kazanıp Sakarya'da kazanıp taraftarımıza armağan etmek istiyoruz.
Evet, çok mutluyuz. Özellikle son dakika golleri daha farklıdır. Çok güzel oldu bizim için. Çok mutluyuz. İyi çalışıyoruz. Bunun da karşılığını sahada aldığımızı düşünüyorum. Özellikle taraftarımızın desteğiyle beraber iyi bir ivme yakaladık. İkinci yarıya da iyi başladık. Maça da iyi başlamıştık. Mutluyuz. Kazanmaya devam edeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ya evet, biz bu yola ligin başından beri her hafta final haftası olarak bakarak başladık. Bu zamana kadar değişen bir şey yok. Bu zamandan sonra da değişen bir şey olmayacak. Yine bir final maçına gideceğiz. Tabii ki ekstra motivasyon ve ekstra konsantrasyon bu maçın için olacak. Şehir için ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Elimizden gelenin fazlasını yapacağız her maç yaptığımız gibi. 3 puan alıp dönmek istiyoruz.